Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kıymalı bohça tarifi paylaşacağım. Hazır yufkadan yapabileceğiniz çok lezzetli ve çok pratik bir ana yemek tarifi olacak. Şimdi hemen yapımına geçiyorum. İlk öncelikle 4 adet orta boy soğanı küp küp küçük küçük doğradım. İçerisine 3-4 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum ve soğanları güzelce kavuruyorum. Şöyle yaklaşık bir 5 dakika soğanları kavuruyorum. Sonrasında içerisine 500 gram kadar dana kıyma ekliyorum. Kıymayla beraber de tekrardan bir 5 dakika kavurmaya devam ediyorum. Kıymanın da güzelce pişmesini sağlıyorum. Gerçekten çok lezzetli bir tarif oluyor. Kesinlikle denemeniz gereken bir ana yemek tarifi. Bu şekilde hazırlıyorum. Bu arada isterseniz tavuk da kullanabilirsiniz ya da kuşbaşı et de kullanabilirsiniz. Baharat olarak ise 1 çay kaşığı kadar tuz, 1 çay kaşığı kadar da karabiber ekliyorum. Tekrardan karıştırıyorum. Şöyle 1 yemek kaşığı kadar da biber salçası ekliyorum. Salçayla beraber pişirmeye devam ediyorum. Kıymalı harcı da çok lezzetli. Bu şekliyle bile gayet güzel oluyor. Güzelce kavrulduktan sonra içerisine 1 adet büyük boy kırmızı biber, 1 adet büyük boy yeşil biber ve de 2 adet orta boy domatesi doğradım. Onları da ekliyorum. Tekrardan karıştırmaya devam ediyorum. Şöyle yaklaşık 7-8 dakikada bütün malzemeler ile pişiriyorum ve kıymalı harcı gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde hazır oluyor. Şimdi yemeğin içerisine koymak için biraz patates, biraz da patlıcan kızartıyorum. Şöyle yaklaşık 2 adet orta boy patates, 3-4 adet de orta boy patlıcanı soyup temizledim ve bu şekilde kızartıyorum. Çok az bir yağda hafifçe kızartacağım. Zaten fırında da pişeceği için çok fazla pişirmenize gerek yok. Bu arada patlıcanları soyup doğradıktan sonra biraz da tuzlu suyun içerisinde beklettim ve sonrasında tuzlu suyunu süzdüm. Kesinlikle bu şekilde yaparsanız kararmasını önlersiniz. Sonra tekrardan tavaya çok az bir miktar yağ ekliyorum ve patlıcanları da kızartmaya başlıyorum. Onları da çok fazla pişirmiyorum. Dediğim gibi fırında da pişeceği için biraz pişirirseniz yeterli olacaktır. Patlıcanlar da piştikten sonra ocaktan alıyorum.
Şimdi artık bohça şeklini vermeye geçiyoruz. Bir adet yufkayı ilk önce ortadan ikiye katlıyorum. Sonra diğer yarısını da katlıyorum ve bu şekilde bir üçgen elde ediyorum. Üçgeni de tam ortadan ikiye bölüyorum ve 4 parça elde ediyorum. Şöyle bir kaseye bir parçasını alıyorum yufkanın. Kenarlardan çok uzun olanları şöyle elimle kopartıyorum ve alt kısmını ekliyorum. Bu şekilde yaparsanız alt tabanı çok kalın olmamış olur. Bu şekilde yerleştirdikten sonra 2 tatlı kaşığı kadar, 2-3 tatlı kaşığı kadar patates ekliyorum. 4 tanesini patatesli, 4 tanesi de patlıcanlı yapacağım. İstiyorsanız sadece patlıcanlı ya da sadece patatesli de yapabilirsiniz. Patatesin üzerine hazırladığım kıymalı harçtan şöyle 2-3 yemek kaşığı kadar ekliyorum. Tekrardan üstüne kızarttığım patatesten yine 2-3 tatlı kaşığı kadar ekliyorum. Ve sonra yufkayı güzelce üst üste gelecek şekilde kapatıyorum. Hiçbir yerinde açık kalmadan. Hazırlaması da gördüğünüz gibi çok kolay. Sonra kaseyi ters çeviriyorum elimi altta tutarak ve bu şekilde hazır oluyor bohça şekli. Şimdi tekrardan bir parça yufkadan alıyorum. Bu arada 2 adet yufka kullandım ve toplamda 8 adet bohça elde ettim. Şimdi tekrardan kaseye koyduğum yufkanın kenarlarını kopartıyorum ve alt kısma yerleştiriyorum. Bunu da patlıcanlı olarak hazırlayacağım. Yine alt kısmına 2-3 tatlı kaşığı kadar patlıcan ekliyorum. Üstüne kıymalı harçtan ekliyorum ve sonra tekrardan patlıcandan ekliyorum. Bu arada patlıcanları ve patatesleri kızarttıktan sonra üzerlerine böyle çok hafif de tuz serptim. Onu da söyleyeyim. Bu şekilde patlıcanlı olanı da hazırlıyorum. Sonra yufkayı güzelce üstüne doğru katlayacağım. Gerçekten çok lezzetli bir tarif oluyor. Eğer farklı bir ana yemek tarifi denemek istiyorsanız mutlaka bu bohça yemeğini tavsiye ederim. Şimdi üzerinin beşamel sosunu hazırlamaya geçiyorum. 2 yemek kaşığı tereyağını tencereye alıp güzelce erittim. İçerisine 2 yemek kaşığı un ekliyorum. Un ve tereyağını 2-3 dakika boyunca kavuruyorum. Unun kokusunun çıkmasını sağlıyorum. Sonrasında içerisine 2 su bardağı süt ekliyorum. Sütü de azar azar ekleyip sürekli karıştırıyorum. Bu şekilde tamamını ekleyeceğim. İçerisine şöyle çok az bir miktar tuz ve karabiber ekliyorum. Katılaşıp kıvam alıncaya kadar pişiriyorum. Kıvam aldıktan sonra beşamel sosu da hazır oluyor.
Çok güzel bir lezzet katıyor. Kesinlikle beşamel sos ile denemenizi tavsiye ederim. Hazırladığım beşamel sosu yemeğin üzerine gezdiriyorum. Bolca hepsinin üzerine gelecek şekilde beşamel sostan ekliyorum. Beşamel sosu da ekledikten sonra üzerlerine kaşar peyniri rendeliyorum ve bu şekilde artık fırına girmeye hazır. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında üzerleri kızarıncaya kadar pişiriyorum. Kıymalı bohça yemeğimizi artık fırından çıkarttım. Üzeri nar gibi kızardı. Çok güzel bir görüntüsü de var. Şimdi bir tanesini servis tabağına alıp göstermek istiyorum. Bu arada beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Açıklamalar kısmına Instagram hesabımı bırakıyorum. Denediğiniz tariflerin fotoğraflarını benimle oradan paylaşırsanız sevinirim. Şöyle bir tanesinin içerisini de göstereyim. Kıymasıyla, patlıcanı, patatesiyle, üzerindeki beşamel sosuyla çok lezzetli bir tarif. Görüntüsü de ayrı bir güzel. Bu gördüğünüz gibi patatesli olan. İstiyorsanız dediğim gibi sadece patatesli ya da sadece patlıcanlı da yapabilirsiniz. Tarifimi denemeyi, kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.